Bekle kar altında kalan buğday tanesi Yine onun sularıyla yeşereceksin Gözyaşların çare değil ağlama büyü Başını dik tutabilirsen boy vereceksin her yanımda allı morlu güller açar türlü türlü Bu fırtına dünden belli baş edeceksin Korku kar eylemez bir kez yola düşene Sen bir aşkın içindesin yaşayacaksın Dört yanını börtü böcek sarsa çıkar? Toprağa sıkı sarıl baş edeceksin. Her yanımda allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli baş edeceksin. Bekle kar altında kalan buğday tanesi Yine onun sularıyla yeşereceksin Gözyaşların çare değil ağlama büyü Başını dik tutabilirsen boy vereceksin her yanımda çar türlü türlü bu fırtına dünden belli baş edeceksin